En gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda ben YouTube var. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Sonic Exe'yi böyle bisikletlerle dolaşacağız. Sonic Exe'yi bulmaya çalışacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar Sonic Exe'yi biliyorsunuzdur. Şöyle bir Sonic, yani Creepypasta karakterlerinden Sonic Exe'yi biliyorsunuzdur. Sonic'in Exe hali arkadaşlar. Şimdi onu böyle bu ev kaydı geceleri dolaştığı söyleniyor. Bakacağız. Ev kaydıya bakacağız arkadaşlar. Evet Fatih'te.
Arkadaşlar ev kaydı gezeceğiz. Şimdi yanımızda koşarak gidecek halimiz yok ya, bisikletler var.
Oğlum bu aralarda bisiklet süreleri çok oldu lan.
Telefonları paslaşmaya özen göstereceğiz. Paslaşabilirsek buralarda.
Yok arkadaşlar ev kaydı böyle videoyu durdura durdura gezeceğiz.
Arkadaşlar
Eğer çok böyle bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız benim kanalıma ve Fatih'in kanalına abone olmayı unutmayın.
bisiklet benim boyumdan büyük.
Bisiklet Fatih'in boyundan büyük lan.
Ama arkadaşlar sürümüz bizim için yani arkadaşlar.
Birazdan ağaca girecekti. O zaman bizim mahalleye bakmaya gidiyoruz. Evet.
Arkadaşlar burada aradık, bir şekilde bulamadık. Bizim rolümüzü yapacağız.
Bizim mahalleye geldik şu an.
İlk ben söyleyeceğim, sonra siz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk ben söyleyeceğim, sonra siz söyleyeceksiniz. Kimse var mı?
Kimse var mı?
Arkadaşlar siz söyleyin.
Yok.
Kimse var mı? Yok arkadaşlar.
Tamam yok.
Yok, burada yok. Biraz bisikletlerle gezeceğiz burayı.
Evet arkadaşlar şimdi videoyu durduracağım.
O zaman hadi videoya.
Videodayız zaten.
Tamam videoya o zaman.
Dur. Evet Fatih Can Aytan görüşürüz. Evet.
Arkadaşlar şimdi burada yok. Araştırdık. Şimdi yukarı mahalleye gideceğiz.
Arkadaşlar Sonic Exe burada da yok.
Yok arkadaşlar burada Ela Bakır'ın evi var. Yağmur da yaşayabilir.
Ziyarete gelmiş bilmiyorum. Ama bilmiyorum yani. Başlayacağız. Kaç dakika?
Şu an 3 dakika.
Bir dakika. Ben şu yukarı mahalleleri gezeceğim. Öyle. Arkadaşlar.
Of.
Arkadaşlar geçtik. O zaman Ciro'ya. Yok geçmeyelim. Arkadaşlar o zaman videoya
O zaman yukarı mahalleye bir dakika ya.
gidelim.
Biz niye böyle 2 dakika böyle yukarı mahalleye şöyle gitmiyoruz? Ya ben bu Fatih'e diyorum ki. Fatih. Kanal sahibi ben değilim ki.
Ben mi tutacağım kamerayı? O da.
Tamam lan hadi.
Sen nasıl götüreceksin?
Geri zekalı. Vitesini atacak. Vitesin.
Vitesim zaten atacak. Zincirini atacak.
Biz gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Evet. Drake geldik arkadaşlar.
Geldik arkadaşlar. Burada da göründüğünüz gibi hiç bir şey yok. Yukarı mahalle gezeceğiz. O mahalle gezebiliriz belki. Şimdi o mahalleye gideceğiz. Oradan döneceğiz tabii.
Şu üste doğru gideceğiz arkadaşlar. Ama
Ama buradan değil, ters taraftan.
nasıl ters taraf? Buradan 2 dakika çıkarız. Evet arkadaşlar. Şu Fatih bana bir dur. Dur. Evet arkadaşlar şu an.
Başladık arkadaşlar. Şimdi burada da hiç kimse olmadığı için biraz akü sesleri gibi geliyor. Ama burada olduğunu Kalmadı. Burada da olabilir. Şu dağlara da bakacağız. Bakmayacağız o dağlara. Şuradaki dağa falan bakalım. Biraz bir tane daha sokak gezelim.
Bir sokak daha gezeceğiz arkadaşlar. Şu tarafa.
Sonra da şu dağa falan gideceğiz.
Hı hı.
Sonra da
Ne dağı lan?
daha ne? Daha
Ya şu taraftan şey yapacağız.
ormanın.
Orada da yoksa okula doğru ineceğiz.
Evet arkadaşlar. O zaman arkadaşlar göster. Aynen. Şurayı da göster.
Burada da gördüğünüz üzere Sonic Exe yok.
Orada da yok arkadaşlar.
Sonic Exe yok arkadaşlar burada da.
Yok arkadaşlar. O zaman videoyu
Durduralım. Şöyle yine poz.
arkadaşlar başladık. Şimdi ben yukarı çıkacağım. Bisikletler olduğu için böyle kalacak burada. Arkadaşlar ben burada kalacak. Ben yukarıya çıkacağım. Bisikletler olduğu için
Oraya da bakacağız arkadaşlar, bisiklet burada olduğu için hırsızlık da burada çokmuş. Fatih bisikletin şöyle yana doğru çeksene.
tamam. Tamam.
Hemen pardon arkadaşlar, kameraya elim şey yaptı.
Tamam. Arkadaşlar ben şimdi yukarıya çıkıyorum. Bergotürk de beni buradan
Arkadaşlar şimdi bisiklet şey olduğu için. Evet arkadaşlar, Fatih şu an yukarı çıktı bile. Bakalım. Bekliyoruz arkadaşlar, şu an bekliyoruz yani. Niye öyle koştu?
arkadaşlar Sonic X'i gördüm arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlar.
Koşuyor mu peşimizden?
Evet koşuyor peşimizden koşuyor. Geliyor arkadaşlar.
Poz ver, poz ver.
Arkadaşlar bu tarzı devam gelmesini istiyorsanız like ve çok korktum arkadaşlar bu arada. Bu tarz videoların gel. Kanala like, abone olmayı unutmayın. Hadi.
Kapat. Elini daha çok kapat. Fatih.